Evet, gelin bakalım şimdi. Heh. Gelin, yine yaramazlık var evde. Evde birisi çöpleri dağıtmış. Acaba bu mu sizce? Bakın tiplere. Şu mu? Şu mu? Kim yaptı? Çöpü kim dağıttı? Sen mi yaptın, sen mi? Bu kaşınma hareketi sanki böyle hani suçluluk göstergesi gibi. Hani bak ben yapmadım, ben kaşınıyorum. Sen yaptın galiba. Bu yaptı değil mi? Bak Efe de söylüyor. Göster bakayım Efe, kim yaptı? Çöpü kim dağıttı evdeki? Bence bu. He? Kim yaptı çöpü? Kim yaptı çöpü, kim dağıttı? Esneme, bakın arkadaşlar, bu beden dili hep suçluluk göstergesidir. Hani bu o çöpü dağıtamaz da ama sanki yardımcı gibi, sanki suç ortağı. Suç ortağı olabilir. Kim? Sen var ya sen bidik. Bütün suçu Efe'ye atıyorsun. Aslında bence sen yapıyorsun her şeyi. Hı? Bütün suçlu sensin bence. Bak pedini de, kendi pedini de... Ne? Mantar tabancası seni. Efe bence sadece çöpü bahçeye taşıdı. Dağıtma işini sen bidik bücür sen yaptın sanki. Öyle bir hava seziyorum sende. Bakışlarında. Hı? Efe yorgunken bir de Efe'yle de uğraşıyorsun. Yaramaz seni. Hı? Çok yaramaz. Bu çok yaramaz ya. Bizim kedimiz bidik bile bundan artık illallah etti. Yıldı artık. Guest artık bahçeye gelmiyor senin yüzünden. Herkesle uğraşıyor. Ama nasıl ısırdı seni, cezalandırdı Efe? Artık dayanamadı. Ya yeter dedi yani. Bak bak şimdi. Bak. Ya sabır çekiyor Efe şimdi. Ya sabır, ya sabır. Kulaklarını temizle bari çocuğun. Ya. Ağza bak bebeğim benim. Ne oğlum, rahat vermiyor değil mi sana? Rahat vermiyor. Bak. Bak. Bu ne cesaret? Bu cesaret nereden geliyor sana ya? Nereden geliyor bebeğim bu cesaret?
Acaba annesi mi zannediyor Efe'yi? Uğraşıyor.
Annesi benim.
Bak yanaklarını ısırıyor çocuğun. Yanaklarını ısırıyor çocuğun. Bak ya. Bak bak. Dişlerini temizliyor Efe'nin. Aşkım benim. Zavallı bak. Aa, aferin, öyle temizlik yap ama ısırma çocuğumuzu. Efe'yi ısırma. <laughs> Patisini koymuş, Efe kalkamıyor. Kalkamıyor bak. Bak Efe artık en son tutmuş onu. Yapma diye. Aferin Efe'ye. Aa, Efe'nin dişlerini temizliyor. Dişlerini fırçalıyor Efe'nin. Ben bugün Efe'yi bir daha gezmeye götüreceğim. Oğlumu bugün doğa yürüyüşüne çıkacağız biz. Efe'li bir tane göl var burada. Karagöl. Oraya götüreceğim ben Efe'yi. Karagöl'e. Git diyor bak, yapma diyor bak, git diyor, vuruyor. Yapma. Oğlum bak git. Öyle bir video var. Oğlum bak git. Bak. Gerçekten küçük enişte ya. Küçük enişte. Ne oğlum, ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor aşkım bu? Ha? Ne yapıyor bu sana? Ne yapıyor aşkım bu sana ya? Rahat bırakmıyor benim oğluşumu ya. Rahat bırakmıyor. Bak hep arkada bak. Hep tacizde. İşi gücü taciz. Gelin bakalım ödül maması verelim size. Hadi. Ödül maması. Bu bir din ödülleri. Bu. Evet, bu sanki köpek için. Tamam. Kim ödül istiyor? Şimdi oturun bakalım. Otur Efe. Aferin. Sen de otur. Aferin. Bekleyin şimdi. Bekleyin. Hayır, gel böyle. Tamam hadi. Şurada verelim. Tamam hadi gel bakalım. Şimdi ödülümüzü vereceğiz ama uslu olana. Otur Efe. Otur. Aferin. Bücür sen de otur. Sen de otur. Hayır otur. Tamam. Tamam.
Evet. Bakalım şimdi mamamızı açalım. Çok güzel oturdular. Evet. İlk önce Efe'ninkini vereceğiz. Şunu. Hı. Al bakalım. <laughs> Al bakalım sana da. Herkese boyutu kadar. Herkese boyutu kadar. Otur Efe. Ya Efe'nin bakışlara bakın şu. Bakın şu bakışlara bakın. Tam bir aptal bakışlar. Şapşal bakış diyelim. Aptal demeyelim. Aa! Al bakalım. Tamam. Herkese boyutu kadar verdik. Aa. Herkes yedi mi? Vallahi yedi. Of. Hadi tamam. Şimdi mahkeme bitti. Çöpü dağıtan belli oldu. Bence çöpü dağıtan bu değildi. Hemen bak çöp mevzu olunca kaşınıyor bakın arkadaşlar. Bu palavradan hani benimle ilgisi yok işin ya, ben kaşınıyorum, beni rahat bırakın. Ama ben biliyorum o çöpü bu çene dağıtamaz. Bu boyut dağıtamaz. Battal boy çöp torbası ya. Bütün bahçeye bir çıktım arkadaşlar. Domates kabukları, tuvalet kağıtları, her şey bahçede, her şey böyle felaket. Sanki bomba düşmüş bahçeye. Beni bir gördü ondan sonra Efe suçunu anladı. Hop! <laughs> Yandan yandan kibrit kutusuna sığacaktı. Küçüldü. Küçücük kaldı birdenbire. Babanın kızdığını anladı. Bak. Sen ne istiyorsun ya? Bir daha çöp torbası dağıtmayacak. Konuştuk Efe'yle. Çöp torbası dağıtmak yok bundan sonra. Hala daha temizlik yapıyoruz bak evde senin yüzünden. Süpürge ortada. Hı. Tamam mı? Hadi anlaşalım. Bundan sonra söz ver. Ver. <laughs> Ver ver. Veremiyorsun. Ver. Anlaşacağız. Anlaşacağız, ver. Ver ver. Heh, tamam. Anlaştık. Bundan sonra çöp dağıtmak yok. Sen de bücür ayağını denk al. Sen de yardımcı pilotsun, görüyoruz seni de. Sen de <laughs> çöpteki parçaları yaymışsın bütün her yere. Yani sen de kabahatlisin. Sen de az değilsin. Ama Big Boss burada. Büyük patron. Büyük patron. Tamam hadi. Bugünlük bu kadar yeter. Akşam yürüyüşe gideceğiz.